Bethesda, Twitch ve YouTube kanallarından yaptığı 24 saatlik canlı yayında büyük bir heyecan yaratmış ve yeni ara Fallout oyunu olan Fallout 76'yı duyurmuştu. Haliyle biz hayranlar yine spekülasyon ve teori dalgasında sörf yapmaya başladık. Ta ki resmi bilgiler E3 2018'de duyurulana kadar. Başlamadan önce unutmayınız ki bu bir ara Fallout oyunudur. Yani Fallout 5 yerine asla koymayın abi. Peki ben neler öğrendim? Bugün bunları sizlerle konuşacağız. Benim gözümde Fallout 76'ya özel kılan 3 unsur var. Öncelikle onları açıklayayım. 1. Oyunda çoklu oyuncu sistemi olacak. Bunu birazdan detaylıca açıklayacağım. O yüzden izlemeye devam edin. 2. İlk defa bir Fallout oyununda nükleer füze atabiliyoruz. 3. Çıkacak olan Fallout 76'dan önce serinin bütün oyunları bombaların patlamasından yüzlerce yıl sonrasında geçmişti. Bu oyunda ise patlamadan hemen 25 sene sonrasını oynuyor olacağız. Oyun Amerika'nın West Virginia bölgesinde geçiyor. Bu bölgeyi Google görsellerde aratırsanız gayet doğal ve yeşil bir çevreye sahip olduğunu görebilirsiniz. Oyunun gameplay fragmanları yayınlanmadan önce E3 yayınlarımda oyunda kesinlikle yeşil bölgeler göreceğimizi söylemiştim. Ve öyle de oldu. Peki ama nasıl? Bu video içerisinde karşılıklı konuşabilmemiz adına sizlere bazı sorular soracağım. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. O yüzden yorumlarınızı aşağıda mutlaka bekliyorum. Nükleer bombalar patladıktan 25 yıl sonra ortalığın daha da vasat bir hal almış olması gerekmez mi? Yani serinin önceki oyunlarına kıyasla çevrenin daha doğal ve derli toplu olduğunu ayırt edebiliyoruz. Mesela Fallout 4'te patlamadan 200 sene sonrasında ortalık Glowing Sea modundayken burada Great War'dan sonra henüz 25 yıl geçmişken etrafın korunmuş olmasını neye bağlayabiliriz? Bethesda bunun için mantıklı bir açıklama henüz yapmadı ancak oyunun içinde cevabımızı alacağımızı düşünüyorum. Vault 76 hakkında da serinin önceki oyunlarından bir sürü bilgi edindik böyle terminallerden vesaire. Bunları da birazdan paylaşacağım. Ama önce benim teorimden bahsedeyim. İlk teaser'da Vault 76'nın içini gördüğümüzde duvarda Reclamation Day yazılı bir poster ve sevinen bir Vault Boy görüyoruz. Peki nedir bu Reclamation Day? Vault 76'nın inşası yani yapılması 2076'da gerçekleşti. Bu tarih aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin 300. yılına işaret ediyor. Reclaim normalde hak edilmiş olanı tekrar ele geçirmek manasında bir kelime İngilizce'de. Yani Vault-Tec tahminimce demiş ki biz bu Vault 76'ya sadece önemli bilim adamlarını, fizikçileri, mühendisleri, doktorları vesaire koyalım. Koyalım ki gün geldiğinde dünyayı tekrar inşa edebilsinler. Zaten oyunun teaser'ının da Vault'un kapısı açılınca da bu sloganla karşılaşıyoruz. Dünyayı yeniden inşa et.
Vault 76 normalde 2097 senesinde otomatik olarak açılmak üzere programlanmıştı. Ancak ilk teaser'daki Pip-Boy'dan da gördüğünüz gibi tarih 5 sene sonrası olan 2102'yi gösteriyor. Bu tarihe en yakın oynadığımız ilk Fallout oyunu bundan 60 sene sonrasını konu alıyordu. Halen Vault 76'nın neden programlanmış zaman olan 2097'de değil de 2102'de, yani 5 sene sonrasında açıldığını bilmiyoruz. Teaser'daki görüntülerde oyuncumuz dışında Vault'ta kimsenin olmadığını da gördük. Acaba orada neler oldu? Sizin fikirlerinizi de yorumlarda bekliyorum. Gelelim oyun hakkında bilmeniz gereken unsurlara. E3 görüşmelerinden aldığımız yanıtlarda oyunun hardcore bir survival oyundan ziyade daha çok softcore bir deneyim olduğundan bahsedildi. Her ne kadar bu olay benim hoşuma gitmese de açıklayayım. Şair burada diyor ki ölünce herhangi bir ceza yok. İtemlerin, level'ın, kaydettiğin ilerlemen azalmıyor veya kaybolmuyor. Ölünce kaybetme riski olmayınca bu birçok yeni oyuncuya davetiye oluyor tabi. Ama ben serinin eski hayranlarından olunca oyunun daha çok Fallout New Vegas kafasında ilerlemesini istiyorum açıkçası. Bu konuda da videonun sonuna doğru ağır bir bombardıman yapacağım. O yüzden kemerlerinizi şimdiden bağlayın. PvP sistemine de ileriki kısımlarda değineceğim ama şunu da eklemeye yapayım konuşmalarıma. Diğer oyuncular tırnaklarınızla yaptığınız base'inizi parçalayamasın diye bir anti-grief sistemi oluşturmuşlar. Bununla ilgili pek bir detay yok ama nasıl bir sistem olabileceği ya da olmasıyla ilgili sizin düşünceleriniz de önemli. Onları da aşağıda yorumlarda bekliyorum. Öncelikle oyunun motoru olan Creation Engine bir bitmedi arkadaş. Artık ne kadar geliştirip sömürülebilir bilmiyorum. Allah'tan iyi haberi aldık. O da Starfield ve yeni Elder Scrolls oyununun yeni Next Gen motorlarla yapıldığı. Her neyse, görüntülerden anladığım kadarıyla bizim Creation Engine güzel bir yağlanmış, paslarından arındırılmış, güçlendirilmiş. Işıklandırmalardan tutun render sistemine ve oyunun yüzey topografisine, hatta hava değişikliğine kadar birçok şey yenilenmiş durumda. Yüksek bir yerden uzaklara baktığımızda eğer o bölgede fırtına varsa bunu tespit etmek de artık mümkün olacak. Yani eskiden modlarla yapılan birçok şey resmi olarak bünyesine katılmış Bethesda'nın. Hazır mod demişken ondan da bahsedeyim. Bethesda Creation Club sayesinde modlardan ve modderlardan birçok şey öğrendi. Topluluğun ne istediğini birinci gözden gördüler. İlk çıkışında olmasa da Fallout 76'da da bir çeşit mod desteği olacak ancak tam olarak nasıl bir sistem olacağını bilemiyorum.
Dediğim gibi oyun West Virginia bölgesinde geçiyor ve haritada 6 büyük farklı bölgeye var. 6 büyük farklı bölgeye ayrılmış durumda haritamız. Bu bölgelerin her biri farklı coğrafyalar ve zorluklarla bizim keşfetmemizi bekliyor. Ve harita genel olarak Fallout 4'ten yaklaşık 4 kat daha büyük. İşin güzel tarafı bu oyunda Fallout 4'teki gibi önceden belirlenmiş noktalara settlement yapma zorunluluğumuz da yok. Kamp adında taşınabilir istasyonlar sayesinde istediğimiz yere base kurabiliyoruz. Bakın dikkat edin, taşınabilir diyorum. Bu sadece base'i kurmadan önceki zaman için geçerli değil. Base'i kurdunuz, sonra yer yetmedi veya stratejik olarak bulunduğunuz yeri değiştirmek istediğiniz bütün base'i istasyonun içerisine sokuyorsunuz ve bu da cebinize sığıyor arkadaş. Müthiş teknoloji. Daha sonra istediğiniz bir noktada tekrar kurabiliyorsunuz. Ayrıca Fallout 4'te olan bütün itemler ve yenileri de bu oyunda mevcut olacak. Oyunda mikrofonunuz yoksa başkalarıyla anlaşabileceğiniz bir de emote çarkı bulunuyor. Bu da olmazsa olmazdı sanırım multiplayer bir oyun için. Buna bir de yeni eklenen fotoğraf modu dahil olunca az önce öldürdüğünüz dev yaratığın önünde değişik pozlar vererek anı ölümsüzleştirebiliyorsunuz arkadaşlarınızla beraber. Güzel bir detay. Ben oyunlarda fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Yani bu da sevdiğim bir detay oldu. Şimdi oyunun online tabanlı olduğunu ilk duyduğumuzda hepimizin kafalarında kocaman bir soru işareti oldu. Ben tek bir kelimeyle durumu anlamanıza yardımcı olmak istiyorum. Bu oyun bir MMO değil. Ancak co-op olabilir. Öyle Rust'la DayZ ile karıştırmayın. Çünkü oyunu destekleyen devasa serverlar olmayacak. Serverlar maksimum 24 kişilik olacak. Bunun 4'ü zaten sen ve arkadaşların olduğunda geriye 20 kişi kalıyor. Fallout 4'ten de 4 kat daha büyük bir haritada ve yine çevrede önceki oyunlarla aynı doluluk oranının olacağını beklersek başkalarıyla rastlaşmanız bile oldukça zor olabilir. Oyun 7/24 online olup dedicated serverlar kullanacak. Bu durumda biz oyuna girerken hiç server menüsü falan görmeyeceğiz. Hop atladık oyuna. Baktık arkadaşlarımız burada değil. Hop atladık onların sunucuya. Base de cebimizde zaten, kafa rahat. Yani Sea of Thieves oynadıysanız eğer server işleri o tarzda olacak. Bazen saatlerce hani böyle yelken açsanız da hiç online oyuncuya denk gelmediğiniz olabiliyor ya hani. İşte aynen öyle. Ayrıca dedicated server'da şu demek oluyor. Oyun çıkınca olmazsa bile bir noktada kendinize özel sunucuları açabileceksiniz. Yani ileride PvE yapmak isterseniz sadece bunu yapmak mümkün olacak. Bethesda sunucularını çok uzun süre destekleyecek ve bakımlarını yapacakmış. İş tabi dedicated server olunca bakımı yapmak da zor ama Todd Howard bu konuda bize güvence verdi. Yine Howard'ın dediğine göre oyun arkadaşlarımızla oynamak üzerine tasarlanmış bir oyun. Ancak tek başınıza oynamak isterseniz bu da tamamen mümkün. Ancak internet bağlantınızın olmadığı durumlarda oyuna giriş yapmanız mümkün değil. Yani bir internet bağlantınız gerekiyor eğer tek oynamak isteseniz bile oyunu.
Bu günümüzde artık bir problem teşkil etmiyor tabii ama benim gibi dinozor single player oyunlarını sevenlerdenseniz kimseyle konuşmadan sabahtan akşama kadar devasa bir RPG'de kaybolma hissiyatını götüren bir durum bence. Sadece ben de böyle düşünüyor olabilirim gerçi, bilmiyorum. Videonun ilk başında da dediğim gibi ilk defa bir Fallout oyununda nükleer füze atabiliyoruz. Bu tam olarak nasıl işliyor ondan bahsedelim. Haritanın bazı bölgelerinde nükleer füze atabileceğiniz özel tesisler bulunuyor. Tabi içeri girip merhaba ben geldim, düşman tarafa doğru bir füze atacaktım demekle roket atamıyorsunuz. Haritada gizli, muhtemelen yan görevler aracılığıyla toplamanız gereken gizli kodlar var. Bu kodların bir kısmı sizde, bir kısmı da diğer oyuncularda olabilir. Ancak anlaşarak veya birleşerek veya bütün kodları kendinizin toplaması halinde haritanın rastgele bir bölgesine bir adet füze yollayabiliyorsunuz. Eğer orada sizin veya bir başkasının base'i varsa artık o base'i unutabilirsiniz. Her halükarda füzenin düştüğü alan patlamanın etkisinden ve radyoaktiviteden dolayı harap olup çoraklaşıyor. Tebrikler, yüksek level'lar için loot bölgesini açtınız. Bu bölgede daha zorlu, evrimleşmiş yaratıklar var. Haliyle daha fazla loot var. Ama bu bölgeye girerken power armorları ve en güçlü silahlarınızı yanınızda almanız lazım. Çünkü ortam bayağı zorlaşıyor gibi. Oyunda görebileceğiniz bütün insanlar gerçek çevrim içi insanlardan ibaret olacakmış. Çünkü burası bir panayır değil, lanet olası bir kıyamet dostum. Ve kıyamette hayatta kalmış insan sayısının az olması gerektiğinden bahsettiler. Bu durumda görevleri de alacağımız NPC'ler bir hayli az olacak. Ve yani insan olmadıkları için büyük ihtimalle konuşabilen, aklı başında olan ghoul'lar, robotlar ve büyük ihtimalle çok fazla holotype göreceğiz. Yani görev içerisinde de bizi görev ile ilgili bilgilendirecek olan kasetler olacak. Sesli kasetler. Bu tahmin ettiğimiz diğer şeyler arasında. Ayrıca diğer oyuncular da muhtemelen bizim gibi Vault Dweller olduğundan dolayı aslında yapı itibariyle hepsiyle kardeş kardeş geçinmemiz gerekiyor. Çünkü hepimizin görevi aynı. Dünyayı yeniden inşa et. Sanırım bundan mütevellit ki oyun haritası üzerinde bütün oyuncular birbirlerini görebileceklermiş. Eğer kendinizi saklamak isterseniz eğilerek gizli moda geçebilmek mümkünmüş. Ama yani bilemiyorum, oha demediniz mi? Yani herkesi 7/24 haritada gördüğünüzü düşünün. Bu büyük bir problem olabilir. Bu arada kimse 7/24'te eğilmek istemez ki. Umarım bu olay tamamen opsiyonel olur ve ayarlar kısmından aç kapa yapabiliriz. Tabi kafalardaki en büyük sorulardan biri de bu durumda PvP sisteminin nasıl olacağı yönünde. Şöyle ki oyuncular PvP yapmak isterlerse bu mümkün olacak tabi. Diyelim biri size denk geldi ve sizi öldürdü. Ölen taraf olarak siz büyük bir kayıp yaşamıyorsunuz ve istediğiniz herhangi bir noktada tekrar spawn olabiliyorsunuz. Diyelim ki kapıştığınız sırada rakibinizi öldürmenize çok az kalmıştı. İsterseniz o kişiye intikam talebi atıp haritada o kişiyi izleyebilir ve kapışabilirsiniz. Veya benden bu kadar arkadaş, bu adamlar güçlü, beni yerler derseniz kendinize muhtemelen GTA Online tarzında bir pasif moda alarak yolunuza devam edebileceksiniz.
Oyun bize ilk andan itibaren asıl düşmanın diğer insanlar değil, dışarıdaki ortam olduğunu hissettirecek. Bu sistem çalışır mı? Altından kalkabilirler mi? Hiç bilmiyorum ama bence siz şimdiden kendinize Fallout trollerini hazırlayın. Tabi bu konuda sizin düşünceleriniz neler, onu da aşağıda duymak isterim. Gel gelelim benim Fallout 76 ve bu seri hakkında hissettiklerime. Videonun başında dediğim gibi Fallout 76 Fallout 5 değil ve bu bir ara oyun. Bethesda'nın gözünden baktığımızda aslında bir deneme tahtasından öte bir oyun değil bence. Ne demek istediğimden bahsedeyim. Çok geçmeden Bethesda YouTube kanalında Save Player One hashtag ile bir video yayınladı ve tek kişilik oyunları koruyacaklarını ve oyunlarına bu şekilde devam edeceklerine ilişkin bir videoydu bu. Hemen akabinde online olan Fallout 76'yı duyurdular. Bu ne demek peki? Bu çağa ayak uydurmak, daha fazla para kazanmak ve belki de topluluğun gerçekten isteğine yanıt vermek demek. Yani şair diyor ki ben seriyi batırmadan olayı sanki Fallout 4 ek paketiymişçesine, hani Fallout 4'ü de batırmadan bir fırına vereyim. Tepkilere bir bakayım. Ben bu işin üstesinden gelebiliyor muyum? Kendimi bir test edeyim. Çünkü bildiğiniz üzere ZeniMax kurulmadan önce Bethesda Game Studios'un multiplayer ile ilgili hiçbir tecrübesi yoktu. Yani bu oyunun büyük bir kısmını da ZeniMax yardımıyla yaptılar zaten. Eğer topluluğun hoşuna giderse yaptığımız bu yeni sistem, satışlarım da artarsa Fallout 5 ve Elder Scrolls 6 gibi ana oyunlarıma da bu sistemi entegre edebilirim. Daha da çok oyuncu gelir, daha da çok para kazanırım mantığıyla girişilmiş bir iş demek bu sistem. Ben buna karşı mıyım? Bunu opsiyonel tuttukları sürece kesinlikle karşı değilim. Yani ben istediğim zaman solo oyunuma geri dönebileceksem, istediğim zaman PvP, istediğim zaman yapmadığım, PvE yaptığım bir durum olarak kalacaksa kesinlikle karşı değilim. Gel gelelim karşı olduğum başka konulara. Çok açık konuşacağım, hazır olun. Fallout serisi Bethesda'nın elinde Fallout 3 ve New Vegas'tan sonra inanılmaz bir değişiklik yaşadı. Genelleyerek söylüyorum, 2000'li kardeşlerimin de büyüyüp eline aldığı ilk oyun Crysis ve Gears of War vesaire olunca bizim RPG sevdamız akvaryumdaki kaydıraktan kayar gibi kaydı gitti. Akvaryum demişim, Aqua Park. Fallout 4 ve Fallout 76, hatta neredeyse Skyrim bile benim gözümde tam anlamıyla RPG oyun değiller. RPG demek eline silah alıp dışarıdaki veya zindandaki yaratıkları öldürmek demek değildir. RPG aslında tam manasıyla bir shooter da değildir. Kendi karakterini özgürce şekillendirebildiğin ve seçimlerinle oyun dünyasının senin karakterinin etrafında değiştiğini deneyimlediğin bir türdür. Skyrim'i ele alalım mesela. Yaptığımız diyalogların %95'inde olan biteni değiştiremiyoruz.
Ekstra konuşma seçeneklerinin hepsi görevle veya konuştuğumuz kişiyle ilgili ekstra bilgi vermek için var sadece. Bu çok can sıkıcı bir durum. Skyrim kadar olmasa da Fallout 4'te de durum böyleydi maalesef. Bu yüzden New Vegas serinin en çok sevilen oyunlarından biri oldu bence. Aynı şekilde Morrowind yine hem Oblivion'dan hem de Skyrim'den daha iyiydi. O yüzden Bethesda'nın yeni oyunlarında bu hatasından acilen dönmesini umuyorum. Serinin hayranı olduğum için yine ben bütün oyunlarını alıp oynayacağım elbette ama eski heyecanı vermediğini de belirtmek isterim. Bu çok hassas bir konu. Bu konudaki sizin fikirleriniz neler? Cidden onları da fazlasıyla merak ediyorum. Neyse, konudan fazla kopmadan hemen toparlayalım. Fallout 76 14 Kasım'da piyasaya çıkacak ve online tabanlı bir oyun olduğundan Bethesda bugsız bir oyun çıkartmak istiyor. İlk yaptıkları işi de eline yüzüne bulaştırmamak için oyunun bir de kapalı betası olacak. Muhtemelen önümüzdeki haftalarda beta açılacak. Ben büyük ihtimalle Temmuz ayı içerisinde açılacağını düşünüyorum. Belki Temmuz'un 4'ü olabilir. Ve beta'ya katılmak için yapmanız gereken tek şey oyunu ön sipariş etmek. Dijital olarak bunu Bethesda.net üzerinden de yapabilirsiniz. Oyun 60 dolar ücretle şu an ön siparişe açık durumda. Peki siz Fallout 76'yı alacak mısınız? Asıl sorun bu. Bir de oyunun Collection Edition'ı var. Burada çok güzel bir map geliyor. Geceleri parlayan bir harita oyuna duvarınıza asabilmeniz için. Ve yine 200 dolarlık bundle'da isterseniz Power Armor'un helmetini alabiliyorsunuz ki o da şu anda herhalde stokta bitmiş durumda. Ben bulamadım. 200 dolar bizim için çok yüksek bir ücret tabii ki ama elin Amerikalısı için öyle değil. Gerçekten çalışan, fonksiyonlu, sesinizi değiştirebilen ve ışıklı bir Power Armor helmeti için her şeyi yapardım ama maalesef ben de alamayacağım büyük ihtimalle. Evet, sanırım bu videonun da sonuna geldik. Bu videodan bir şeyler öğrendiyseniz bir beğeni bırakmayı çok görmeyin lütfen. Ayrıca kanala abone olarak da destekleyebilirsiniz beni. Videonun sonunda Elder Scrolls 6 videomu da göz atabilirsiniz. Twitch kanalında sürekli canlı yayınlar yapıyorum. O yüzden Twitch kanalında lütfen takibe alın. Vakit ayırdığınız ve düşüncelerinizi paylaştığınız için çok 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 teşekkürler. Hepinize keyifli günler diliyorum. Hoşçakalın kuzgunlar.